25 Kasım Kadına Yönelik Şiddeti Kınama Günü. Türkiye'de son 20 yılda yaklaşık 7500'den fazla kadının öldürüldüğünü biliyoruz. AKP'li kadın milletvekilimiz Özlem Zengin bu ülkede AK Parti'den önce kadının adı yoktu deme basiretsizliğini bile gösterdiğini hep beraber dinledik ve şahit olduk. Aslında bu çok garipsenecek bir şey değil çünkü hani bu AK Parti'den önce buzdolabı yoktu, araba yoktu vesaire gibi, fırın yoktu gibi trajikomik haberlerden birisi olsa gerek ama özellikle İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayıp da dünyada tek geri çekilen ülke olmanın utancını bütün meclis ve baştakilerin taşıyor olmasını diliyorum. Öyle bir duyguları kaldıysa sözü sana veriyorum Süleyman.
Şimdi biliyorsun tabii İstanbul Sözleşmesi olması boşuna değil. Türkiye bu işin öncülüğünü yapanlardan bir ülkeydi ve AK Parti iktidarında oldu. Aslında İstanbul Sözleşmesi aynı zamanda AK Parti'nin, yani Türkiye'deki siyasal İslam'ın ikiyüzlülüğünün de bir göstergesi. O günlerde Avrupa Birliği ile ilişkiler ve Türkiye'deki muhalefetin daha güçlü olması sebebiyle güzel demokratik uygulamaları vardı AK Parti'nin, ama aslında bilen biliyordu, İhvan'dan, yani siyasal İslam'dan insani bir şey çıkamaz. Özlem Zengin de çıkamayanlardan biridir. Özlem Zengin bir milletvekili kürsüde konuşurken kalp krizi geçirdiğinde Allah'ın gazabı üstüne olsun diyecek kadar, onların deyimiyle söyleyelim, şeytani bir varlık.
Oh ya.
Ve utanmadan bunu savunacak kadar, bu işi abarttınız diyecek kadar da ahlaksız bir insan. İnsan demekte zorlanmak gerekir. Söz konusu mesela, yani kadına şiddeti kınama günü Türkiye'deki en büyük muhalefet günlerinden bir, muhalefetin yükseldiği günlerden biri oluyor. Özellikle Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği ve diğer kadın örgütleri bir araya geliyor ve ülkenin çeşitli yerlerinde eylemlilikler gerçekleşiyor. Tabii her zamanki gibi merkez İstanbul oluyor. Polis de her seferinde, valilik ve polis de her seferinde ama her seferinde önlem alıyor. Yani kadınları dövüyor. Güvenliğe bağlıyor, güvenlik sebeplerine bağlıyor. Ve her seferinde de kadınlar öyle ya da böyle bu eylemlerini yapıyorlar. Yani her seferinde de iktidara kapak oluyor aslında. Bu bir şey, refleks. Yani aslında mantıklı bir insan, insan gibi bir insan bu derneklere, bu kadın örgütlerine karşı nefret duysa bile aklı varsa eylemleri yasaklamaz ki bu kadar sesi duyulmasın, değil mi? Yani 3 kuruşluk zeka olsa, ama refleksleri böyle değil. Çünkü kadının yeri onlar için sokak değil. Kadın cinayetleri konusunda yasal, Türkiye'de yasal şeyler var.
Yasayı uygulama konusunda problemimiz var. Yoksa şunu söylemek Türkiye'ye de Türklere de haksızlık olur ya da Türkiye'de yaşayan tüm halklara haksızlık olur. Kadına şiddet sadece Türkiye'ye özgü bir mesele değil.
Tüm dünyada.
Amerika'nın orta batısında, Montana'da da kız çocuklarını döven, taciz eden, öldüren insanlara rastlayabilirsin.
Tabii.
Alabama gibi Katolisizmin en gerici, en gerizekalı insanların yaşadığı bölgede de Alabama'da, Mississippi'de benzer şeyler görürsün. Budizmin var olduğu Myanmar'da en iğrençlerini görürsün. Hinduizmi zaten saymıyorum. Onlar biliyorsun geçmişte adam öldüğünde kadını da yanında yakanlardı. Bu genel bir sorun ama Türkiye'deki maço kültürü, Meksika, Türkiye bu tip ülkeler, hastalıklı ülkeler. Bizde maço kültürü çok gelişmiş. Yani LGBT Meksika'da ne yapılıyorsa Türkiye'de bir tık altı yapılıyor. Şansı o kadar şey olmadığımız için, şiddete o kadar meyilli olamadığımız için. Dünyanın sorunu Türkiye'de, biz Türkiye'de olduğumuz için tabii ki Ateizm Derneği Türkiye'de. Biz öncelikle kendi ülkemizdeki probleme bakarız. Bunu da böyle söylemiş olalım. Kadın sorunu çözecek olan önce kadınlar, sonra tüm insanlardır Türkiye'deki. Bu konuda da bir duyarlılık var aslında. Yani artık söz gelimi sosyal medya sayesinde midir, bu iktidar yüzünden midir bilmiyorum. Sokakta bir kadın dövüldüğünde, öldürülmeye kalktığında, önceden ya karı koca ilişkisidir denirken artık kadını erkeği herkes müdahale edebiliyor. Gözünü karartmış bir adam, özellikle boşanmış karısını umarım yani bu utanç verici durum en kısa sürede son bulur dünyada, Türkiye'de, her yerde. Ama mücadele gerekiyor. Yani unutmamak lazım, süfrajetler ölürken oy hakkı için 20. yüzyılın başındaydık biz ya.
Evet.
İngiltere'de oy hakkını almak için o kadınlar mücadele ederken ya da eşit işe eşit ücret mücadelesi veren sosyalist kadınların, sosyalist feministlerin mücadelesinde ölen insanları da hatırlayalım. Hikaye yeni bir hikaye. 20. yüzyılda Batı çözebilmiş, o da 60'larda 70'lerde çözebilmiş. Durumumuz bu hala.